Sevgili dostlarım, bugün ne yapalım ne yapalım diye düşünürken dedim en güzeli bugün terastakilerden kendimize has, kendimize özel en seçmece kuşlardan aldığımız yavrulardan bu akşam için mezatımıza çıkartalım arkadaşlar. Madem sezona hızlı bir giriş yaptık, o yüzden de elimizdeki en güzel kuşlardan, biliyorsunuz arkadaşlar, teras benim her şeyim. Yani ne oluyor bunun anlamı? Beslediğim, hizmet ettiğim kuşların içerisinde en zirvedekiler hangisi ise onları terasa getirdim ben arkadaşlar. Nasıl bir silah şu silahını yanında taşıyorsa biz de öyle yaptık arkadaşlar. Bunlar erkek kısmı arkadaşlar. Bu kümesi hatırlarsanız arkadaşlar bir ay falan olmuştu aldım. Çünkü bu kümes artık yetersiz geliyordu. Çok da kalabalık oldulardı. Şimdi orada bir altı yedi takım kuşumuz var. Altlarında büyüyen yavruları var. Geri kalanları erkekleri dişileri ayırdım arkadaşlar. Bunlar erkek kısmı. Aleykümselam Mehmet abi. Burası da arkadaşlar dişiler ve kendime damızlık için ayırdığım yavrular. Şimdi bugün bunlardan arkadaşlar güzelce bir dört takım beş takım yavrulardan seçeyim abi ben. Videosunu da çekeyim. Sizlerle yine YouTube'da paylaşayım. Bugün akşamki mezatımıza terastaki en özel kuşlarımızla başlayalım arkadaşlar.
Burada köpükler var arkadaşlar. Kehribarların en büyük babası burada. C yüz seksenlerin elimizdeki en büyük ataları burada arkadaşlar. Erkek yumurtada yatıyor. Dişimiz bozkirli. Bunlar da yeni büyüyen bebeler. Şu bebeğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah. Bu da onun kardeşi. Bu sene videolarını paylaştığım bozkirli vardı ya arkadaşlar. Bozkirli uçan videolarını paylaştığım. Onun kardeşi, annesi, öbür kardeşi, bu da babası. Burası Saadet Bilgin. Çıkardığımız kuşlardan bir takım kendimize ayırmıştık ya arkadaşlar. Yıllardır da videoların üzerine hep yazarız. S B, S D veya E D diye. Erdoğan abinin beyaz erkekle çalıştık. Kendi kuşlarımızla. Şimdi kendini yine aynı erkeğiyle, aynı soyuyla devam ediyoruz. Kupaya uçan köpük erkeğimiz. Onun kardeşi, köpük dişimiz. Bu şimdiki büyüyen bebeleri arkadaşlar bir tane. Gel bakayım tosunum, gel. Gel, gel, gel. Biri bahçede arkadaşlar. Oyuna başlattım onu. Şimdi bunu büyüttüler. Evet arkadaşlar. Şimdi ben buradan size bir dört beş takım kuş seçeceğim. Bugün akşamki mezatımızı terastaki kuşlarla yapalım arkadaşlar. Aleyküm selam Cengiz abim, hoş geldin canım. Burası erkek bölüm arkadaşlar. Bunlar bizim damızlığa ayırdığımız kuşlarımız. Şimdi ben bu videoyu keseyim arkadaşlar.
Şimdi ben bu videoyu kapatayım. altı otuz sekiz olmuş. En azından izleyen arkadaşlarımız bilsinler. Bu gece yirmi bir çift sıfırda mezatımız var. Mezata çıkacak kuşlarımız da terasta tabiri caizse gözümün nuru gibi baktığım kendi damızlıklarımın altından düşen birer tanelerini bahçeye götürdüm, uçuyorum. Birer tanelerini buraya damızlığa ayırdım. Şimdi de kıyamıyorum arkadaşlar. Niye kıyamıyorum? Uçması lazım bunların arkadaşlar. Uçması. Bu kuşların uçması lazım. Millet kötü kötü kuşları anlata anlata bitiremiyor arkadaşlar. Bizim bunları hapsetmemize lüzumu yok, gereği yok. O yüzden çıkartalım, verelim. Arkadaşlarımız, dostlarımız uçursunlar. Çok güzel kuşlar, çok güzel yavrular. İyi kötü konuya vakıfsınız arkadaşlar. Bahçede dört yüz tane kuş varken terasa hangi kuşları getirip yavru alacağımı bilmeniz lazım, ayıkmanız lazım. Bunların altından düşen bebelerden birer tane birer tane dört beş takım yapayım. Bir on tane kadar kuş çıkartalım. Bugün akşam mezatımız terastaki ağır topların yavruları olsun arkadaşlar. Hatta bakalım olmazsa bir takım da eke beyaz koyalım. Çünkü beyazın bu sene bayağı bir fazla oldu. Bir erkek bir dişi eke kuş da beyazlardan koyabilirim arkadaşlar. Bir dört takım beş takım kuş çıkartayım. Bakın bu benekli geçen yıl bahçede uçan gök benekli. Bu sene uçan bozkirlinin de ablası oluyor yani. Kapının ağzına gelen kehribarların babası. Bursa'da uçan günlerdir videosunu paylaştığımızın babası arkadaşlar. Çok sıcak, hayvanlar dışarı bile çıkmak istemiyor arkadaşlar. Şimdi kalın sağlıcakla arkadaşlar. Bu videoyu sadece bilgilendirme amaçlı açtım. Aleykümselam Salih. yirmi bir çift sıfırda arkadaşlar terastaki kendi beslediğim, kendi damızlıklarım altlarından düşen yavrulardan birer tane birer tane bahçeye götürdüm. Diğer birer tanelerini de akşam tezgaha koyacağım. Hepinizi bekliyorum. yirmi bir çift sıfırda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Videodan sonra da akşam çıkacak bebelerin videolarını çekip atacağım şimdi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.